Burada da albinos kaplan var. Beyaz, böyle beyazımsı e, albinosmuş. Çok güzel gözüküyor ya arkadaşlar. Baksanıza bembeyaz tüylü. Bir de kahverengi çizgileri var. Yalıyor şu anda kendini gördüğünüz gibi.
Alayım mı Tomris?
Çok güzel bence arkadaşlar. Albinos e, kaplanlar. Evet arkadaşlar, az önce gördüğüm, e, dediğim gibi zürafa vardı. Herkesten şey alıyor, yemek alıyor. Yapıyor arkadaşlar, böyle dili bir de bir karış o şöyle upuzun yapıyor.
He? Ha, yok kızım.
Numara yazıyor bak.
Hadi gelin bakayım çocuklar.
Evet. Bak gel. Bir otuz. Benim boyum bir otuz.
Tomris'in boyunu da ölçelim.
Tomris'inki de ölçün. <laughs> Tomris.
Tomris'in de ölçün bakayım.
Benim boyum kaç? Yüz.
Tam
<laughs> Tam bir metre olmuşsun Tomris.
bir metre gel. Gel aşkım gel.
<laughs>
Hangi metredeyiz?
Gel kızım.
Bak şurada mı şurada?
Tamam. Gel.
Arkadaşlar şimdi aslanlar var sanırım.
Ayrı ayrı durmayın. Gelin. Gel Tomris.
Şurada da yırtıcılar varmış. Sanırım aslanlar mı var burada?
Gel hadi.
Arkadaşlar Bak şu büyük. Arkadaşlar bakın burada zürafa var. Çok uzun. Gerçek zürafa.
Zürafayı gördün mü? Bunu nasıl arabaya alırız? Biz bunu arabaya alamayız ki. Bunu eve götürelim mi? He?
Arkadaşlar
Nasıl arabaya alacağız bunu?
zürafa.
Küçük zürafa bulalım bize.
İçeride şey vardı. İçeride şey yarasa vardı.
Anneciğim küçük, küçük zürafa bulmamız lazım.
İçeride
Çikolata yiyor bakın.
İçeride yarasa var.
Çikolata veriyorlar, çikolata yiyor.
Arkadaşlar içeride de kuşlar var. Dilini uzattı gördün.
Uzun süre öyle uzun zaman beyin kanaması geçiriyor.
Dilini uzattı ve sana biraz tur atacak şimdi. İçeriye giremiyor.
Tomris elini ama güçlüler elini aşkım. Balım.
Evine mi gitsin?
Kurban olsun baba.
Arkadaşlar
Elini ver.
Of.
<laughs> Rukiye.
Konuşma.
çok güzel arkadaşlar. Hayranlıkla izliyorum çünkü çok güzel gözüküyor desenleri.
Tamam gel. Anne şurada.
Rukiye.
Evet arkadaşlar, zürafanın tam yanındayız. Bakın şöyle poz verdi.
Ben yetişemiyorum.
Şöyle bir poz verdi şimdi.
Dur dur. Ama bir. Hadi bak bak nasıl veriyorum bak.